Evet, bugün A D C kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar tekrar. Bakalım Caitlyn A F K kalacak mı? Kaç kere öldüreceğiz? Benim aklımda minimum o Caitlyn'in ölüm ekranında on beş kere yazması geçiyor yani. Şurada on beş yazacak arkadaş. Süper. <laughs> Daha item almadan ilk kill olarak e, Caitlyn'i kestim. Hadi bakalım bunun devamı gelecek. İkinci kere kestim. Geliyorum Caitlyn. Süper. üç oldu. Caitlyn mid'e gitmiş. Peki. Mid'de keserim ben seni. Aa, baş başa kaldık. Baş başa kalmadık gerçi ama. Hadi bakalım. Tamam. Beşinci kere kestim. Süper. İşte şurada kesecek. Hop sekiz. Evet, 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 evet. Evet, dokuzuncu ölüş geliyor. on bir geldi. Hadi. Hadi. Yavrum benim be. <clears throat> Şimdi şu Kha'Zix'e bir counter jungle atalım. Şunu bir keselim şurada. Burada mısın? Yok. Şurada bir yer daha gelecektir. Gelmiyor. O zaman keseceğim burada hemen burada. Nerede bu çocuk ya? Allah Allah. İlginç. Kha'Zix bota inmiş. Sal ya. Sal sal. İlk önce bir Caitlyn'i keselim. Süper. <laughs> Daha item almadan ilk kill olarak e, Caitlyn'i kestim. Hadi bakalım bunun devamı gelecek. Zed geliyormuş bu arada. Hemen çıkalım şurada, ben base yapacağım. Bunlar öldü büyük ihtimalle. Ben ölmek istemiyorum. Bu arada Kha'Zix'in red'i çıkıyor. Bu sefer Kha'Zix red'ine gelirse Kha'Zix'in red'ini de kesebilirim ya. Evet, Kha'Zix burada. Süper. Kha'Zix'i de aldık. Red'ini de aldık. Zed burada bana gelecek. Şurada bekleyeceğim Zed'i. Süper. Ölmem ben burada. Tamam. Ee, Zed'den de yükümü aldım. Birazcık daha yaklaştım.
O öldü o. Süper. Bu da öldü. İkisi de ona kaldı. Ben e, yükümü aldım. Tamam, o yeter. Bunu hemen hızlıca ittirelim. Sıra kaldı <laughs> bot lane ve hep bot lane yani. Tamam. Şu Oraka'yı da öldüreceğim burada. İkinci kere kestim. Quadra. Vay, ben aslında beklemedim hiç quadra atmayı da. Neyse, adamlar için kötü oldu aslında ya. Yani benim için de birazcık kötü oldu. Çünkü ben sadece A D C için geldim. Hepsini kestim. Birazcık moralleri bozuldu şimdi. Benden çok korkacaklar. Sur verecekler falan. İstemiyorum. İnşallah vermezler. Geliyorum Caitlyn. Süper. üç oldu. Süper. Başlıyoruz. <clears throat> Caitlyn bir de gitmiş. Peki. Mid'de keserim ben seni. Buradan bana hız ver. Benim fitli. Ve <laughs> dördüncü kesişim. Kha'Zix de fırsattan istifade şey aldı. Kha'Zix de öyle bu arada. Tamam. <clears throat> Dört kere kestik Caitlyn'i. Dakika on yedi. Daha zamanı var ya. Ben bu arada kimseyi kesmeyi planlamıyorum daha fazla. Hani sur vermesinler adamlar. Ben zaten yeterince kastım. Buradan base atacağım. Yoğunluğu alacağım. Tekrar bota gideceğim. Caitlyn neredeyse ben oraya gideceğim de. Bu şekilde olmaz. Salın beni çocuklar. Caitlyn botta. Nereye geldim ben ya? W'suna geri döndü orada. O yüzden de yakalayamadım da. Ee, ilk önce Red'ini mi keseyim, Caitlyn'i mi keseyim? Bence ilk önce Caitlyn'i keseyim ya. Tabii ki de Caitlyn. Ama Vayne böyle yer söylerse olmaz. Keşke sadece A F K kalsa. Ya da girip sadece fitlesin yani. Yer söylemesi benim için çok kötü. Tamam.
Aa, baş başa kaldık. Baş başa kalmadık gerçi ama. Hadi bakalım. Tamam. Beşinci kere kestim. Süper. Bu arada bu Vayne e, raporda hak ediyor. Caitlyn'i midde görüyorum. Evet. Altıncı kere kestik. Senna değil, sen ünlü oldun Vayne. Burada şerefsiz olan sensin, Senna değil. Bulamıyorum. Caitlyn A F K mı? Bakalım. A F K herhalde. Ha değil, burada tamam. Az bir şey açık, çok uğraşmayacağım. Bu arada Senna e, farm'a vurur. Farm almaz. Farm'a vurma sebebi de Senna'nın düz vuruşları Q'sunun bekleme süresini bir saniye kısıyor. O yüzden Senna büyük ihtimalle farm'a vuruyordu. Bu maymun da maymun olduğu için maymunluk yapıyor. Sen bu videoyu izle. Ben seni anlıyorum Senna'cığım. Süper. Yedinci kere kestik. on beş olduğu zaman direkt bitirmeye çalışacağız. Ya da bakalım daha fazla zorlarsalar. Bu arada bunun hepsini ben kestim. Yani benden başka Caitlyn kesi olmadı. <laughs> Bak bak. Şimdi şunların hepsini şurada keseceğim. Hop sekiz.
An enemy has been slain.
<laughs> Sövde. <laughs> Bu arada e, A D C dışındakileri kesmeyeceğim. Söylemiştim. Bu adamı salacağım ya. Eğer atla, atladığımda başkası varsa yani öyle keserim de. Yani onun dışında ultimi falan başkası harcamayacağım. Caitlyn şuradan açılıyor mu? Evet, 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 evet.
Ally has been slain.
Evet, dokuzuncu ölüş geliyor. <laughs> Hala yazıyor ya. Hala yazıyor abi. Sen harbiden psikolojik rahatsızlıkları olan insansın. Sen acilen psikoloğa görünmen lazım. Çünkü yani normal bir kişiliğe sahip değilsin sen bey. Sen bu oyunu bırak acilen. Çünkü sen böyle gidersen intihar edeceksin sen yarın öbür gün. Yani beynin algılayamıyor herhalde başka şeyleri. Çünkü sadece oyunu sövmek için e, yani ne bileyim bu oyun ama yaptığın hareketler psikolojinin normal olmadığını gösteren hareketler. Bu oyunu bırak sen dostum. Sana zarar veriyor. Yarın öbür gün kendini keseceksin ya.
Kanka seni kesmek istemiyordum da. Gelmeyin öyle ya. Kessinler bizimkileri burada. Bizimkiler çok kasmış ama ya. Helal be Caitlyn sana. Adamım ya. Aslında almayacağım bu ejderi. Yok almayacağım. Bizimkiler zaten çok güçlü. Bunu alırsak iyice bokunu çıkaracaklar. Şuradan. Geliyorum. Geliyorum anam. Pençiko Base'e. Tamam. Gerisine karışmayacağım. Karışmayacağım, gidin hadi. <laughs> Nesin yazıyor. on kere kestik Caitlyn'i. Evet, o kuleyi açtılar. Buraya tutabilecek birisi yok. on bir geldi. <laughs> Bu arada evet, hasarım yavaştan düşmeye başlamış. O yüzden botu satıyorum. Ve şu an yazı yazamayacağı için ifşalayamayacak beni. on iki yaşında olduklarından dolayı. Ben şöyle bir kovalayayım. Geldim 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 geldim. Aha, atlayamadım. Hadi. Hadi. Yavrum benim be. Öldürmeyin tamam. on iki oldu tamam. Hayır ya. Ben dışında bir kişi kesti sonunda onu. on üçüncüyü ben kesmedim Caitlyn'e. Maalesef. A D C kışkırtma çekiyorduk. Ama istediğim hedefe ulaşamadım. Yine de birazcık küfür ettirdik A D C'yi. Geçen maçtaki e, kalesine kadar olmasa da. E, maalesef e, istediğim olmadı. Şu Vayne'i bir reportlayalım. Küfür, hakaret hepsini etti. Bilerek beslemedi bu arada, karşıya yer söylemekten dolayı e, bunu atıyorum. Maalesef istediğim gibi maç olmadı. Yani çok istediğim gibi olmadı. E, yeterince kesemedim A D C'yi. Yani on iki kere kestim. on üçüncüyü ben kesmedim. Adam fazla tilt olmadı. Helal olsun. Şampiyon Yankee. Bir e, A D C kışkırtmanın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Bu <laughs> seriyi seviyorsunuz biliyorum. Şimdilik iyi günler.
We welcome the